Mahir Bey demiş ki merhaba Amerika'dan selamlar. Galatasaray Mourinho transferini gölgede bırakan bir transfer yapabilir mi? Şimdi bu çok soruluyor. Yaparsa bu oyuncu profili nasıl olmalı şeklinde. Bunu daha önce yayınlarımızda da konuşmuştuk. Ee, Jesus transferi geldiğinde teknik adam olarak e, Fenerbahçe'ye Galatasaray o dönem Icardi'yi, Mertens'i transfer etti. Çıtayı yukarıya taşıdı. Sonrasında işte Fenerbahçe Mourinho'yu transfer etti ve çıta biraz daha yukarı taşındı. Şimdi Galatasaray taraftarının da beklentisi bir futbolcu transferiyle bu çıtayı yukarılara taşımak. Böyle beklentileriniz var mı?
Bence doğru olmaz bu. Yani beklenti kısmını biraz sonra söyleyeyim ama kendi şahsi fikrim bu olmamalı bence. Yani Galatasaray'ın hedefi Fenerbahçe'den daha şöhretli bir kadro kurmak değil. Galatasaray yönetiminin burada görevi eksikleri en doğru isimlerle doldurmak, eksik bölgeleri. Yani o yüzden de burada X bir örnek vereyim. Fenerbahçe diyelim ki çok flash bir forvet transfer etti ya da flash bir orta saha oyuncusu transfer etti. Gideyim ben daha iyisini alayım. Bu olmamalı. Mesela Galatasaray geçtiğimiz sezon kendi transfer kültürünün dışına çıktı biraz. Yani Galatasaray'ın transfer kültüründe böyle rakiplerle çok fazla transfer yarışına girmek gibi bir şey yoktu aslında. Fenerbahçe Zaha ile ilgilendi. Gitti Fenerbahçe'nin elinden Zaha'yı aldı mesela Galatasaray. Fenerbahçe Tete ile ilgilendi. Tete'yi aldı gitti. Yani evet bir transfer savaşı mutlaka olabilir tabii ki takımlar arasında ama Galatasaray yönetimi bence buna fazla girmemeli artık yeni sezonda. Galatasaray'ın eksik bölgeleri belli. Galatasaray gidip en şöhretli oyuncuyu değil, en doğru kadrosunu en çok güçlendirecek oyuncuları bulup transfer etmeli. Ha, olabilir mi? Olabilir tabii ki. Yani bizim yöneticilerimiz, bizim kulüplerimiz böyle şeyleri seviyor. Yani bunu daha önce yaşadık. Ee, olabileceğini düşünüyorum ama bence olmamalı. Bu doğru bir seçim olmaz.
Doğru, ben de katılıyorum. Onur, yani e, geçtiğimiz sezon, ondan önceki sezon hep Fenerbahçe ile Galatasaray'ın transfer yarışlarını konuştuk. Yani bir yarıştan da öte, bu savaş kelimesini çok kullanmak sevmiyorum ama maalesef o duruma düştü. Yani transfer savaşı. O hani elinden onu aldı, gitti o onu şeyi aldı, Fred'i aldı. İşte e, Szymański oraya geldi.
Sanki başka oyuncu yokmuş gibi futbol piyasasında.
Yani işte dünyada sanki dediğin gibi hiçbir kimse kalmamış gibi hepsi bir, bir yere odaklandılar. Halbuki şunu bilmeleri lazım. Sonuçta bu ülkenin parası bunlar.
Rekabet oldu mu rakamlar yükseliyor bir de.
Yani tabii rakamlar yüksek. Günah yani. Fenerbahçe devreye giriyor. Galatasaray daha fazlasını ödeyerek alıyor. E Fenerbahçe alacak, Galatasaray devreye giriyor. iki üç mislisini ödüyor. Yani bunlar ülkenin paraları.
Ya şunu anlayab- şunu anlayabiliyorum abi. Yerli oyuncu üzerinde çok net mücadeleler olabilir belki. Çünkü muadilleri az yerli oyuncuların.
Az, sınırlı.
Havuz, havuz sınırlı.
Doğru.
Ama herhangi bir oyuncunun onlarca benzer örneği var Avrupa futbolunun içinde. Bulabilirsiniz yani rahatlıkla.
Bulursun canım. İşte burada da kime iş düşüyor? Sportif direktörlere, scout ekibine.
Tabii ki.
İşte onun için dedim bu sene Okan Buruk'a. Yani Okan Hoca'nın ben artık bu yarışın içine, yani bu anlamdaki transfer yarışının içine gireceğini düşünmüyorum. Girerse bakın hata yapar. Girmemeli.
Diyecek ki Okan Hoca Sayın Başkan'a, başkanım biz bize yararlı olan isimleri alalım. Gidip de e, popülist yaklaşımlarla bütçemizi sarsacak ya da takıma adapte olamayacak oyuncuları almayalım demesi lazım.
Ya bir de bir de aynen Galatasaray son iki sezonun şampiyonu.
Yaşadı zaten geçtiğimiz sezon. Evet, rahatsın sen.
Elinde oturmuş bir sistem, teknik direktör ve bir kadrosu var.
Doğru.
Fenerbahçe'nin on yıllık şampiyonluk hasreti var. Şimdi Fenerbahçe'nin transferdeki agresifliğiyle
Dolayısıyla çıtayı yukarı taşıması mı?
Normal.
Galatasaray'ınki bir olmaz.
Tabii canım, olmaz.
Olmamalı zaten. Fenerbahçe gidip bir teknik direktöre on iki milyon euro verebilir. Bir oyuncuya çıkarıp cebinden yirmi milyon euro verebilir bonservis anlamında. Ama Galatasaray bunları yapmak zorunda değil. Zaten elinde oturmuş kadrosu, şampiyon kadrosu var.
Tabii canım, yapmamalıdı zaten.
Yani Galatasaray'ın yapması gereken akılcı bir transfer planlaması sürdürmek sadece.
Hayır, örnek de var, pardon. Örnek de var Onur. Yani canlı örnek işte.
Tabii ki.
Zaha var, Tete var, Ndombele var, Hakim Ziyech son dönem hariç var. Yani dört beş tane çok önemli isim diye aldın. Hiçbir fayda görmedin yani. Şimdi doğruya doğru. Hayır, niye yine aynısını yapacaksın? Kulübü zarara sokacaksın. Üstelik Şampiyonlar Ligi oynuyorsun. Şampiyonlar Ligi oynayacak bir kadro oluşturman lazım. Yani sadece marka isim diye değil.
Tabii ki.
İş yapacak o ligin sertliğine yakışacak oyuncu alman lazım. Ben o yüzden Okan Buruk'un bu hataya, yönetimi bu hataya düşüreceğini hiç sanmıyorum.
Şimdi biraz isimler üzerinden gidelim. Çok fazla isim konuşuluyor. Bizi izleyenler, dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz soruyorlar. <clears throat> Fatih Er Bursa'dan yazmış ki Bursa'ya selam olsun. Benim de baba tarafımın e, çoğu, hepsi Bursa'da. Buradan Bursa'ya selamlarımızı yollayalım.
Benim de halam Bursa'da.
E, Sofyan Amrabat ve Dybala isimleri soruluyor. Onur Özkan.
Amrabat evet, Okan Hoca'nın istediği, beğendiği bir oyuncu. Yönetimi şu an ilgisi var Amrabat'la alakalı. Tabii burada <clears throat> biz hep konuşurken Galatasaray'ın merkezdeki eksiklerini hep bir sekiz numara üzerinden bunu değerlendiriyorduk. Ama mesela hoca geçtiğimiz sezon başında da hep bir altı numara üzerinde duruyordu ki Amrabat ismi o zaman da gündemdeydi. Hoca e, oyun planında yeni sezonda mutlaka Torreira'nın yanına ikinci bir pivot istiyor. İkinci bir altı numara istiyor. E, oradaki işin enerji kısmını, mücadeleyi ön alan presini yukarı çekecek bir oyuncu arıyor. E, bu profile göre doğru bir isim Amrabat. Bana kalsa ben orada oyunun iki yönünü oynayan çok daha atletik, çok daha çabuk bir sekiz numara Galatasaray'ın ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ama tabii ki burada sorumlu ve işi en iyi bilen isim Okan Buruk. Amrabat konusunda Galatasaray'ın bir ilgisi var. Dediğim gibi bir takas gündeme geldi. Onu da söyleyelim. Fiorentina kulübünden bir talep var Galatasaray'a. Zaniolo ile Amrabat'ın takası şu an konuşuluyor ama Galatasaray yönetiminin burada tavrı net. Mutlaka ve mutlaka e, bir para da istiyor Galatasaray yönetimi. Yani birebir bir takastan ziyade üstüne bir de para Galatasaray arzu ediyor. Doğrusu da bu bence. E, ama önümüzdeki günlerde Amrabat konusunda çok daha net girişimler olacaktır. E, Dybala konusuna gelirsek bana mantıklı gelen bir iş değil. Bilgimi söyleyeyim önce, bir girişim yok Dybala ile alakalı. Peki olursa nasıl olur? Ee, ekonomik anlamda çok kolay bir iş olmaz Galatasaray adına.
Evet, bonservis konusunda bir çıkış maddesi var İtalya'dan. E, Serie A dışındaki kulüplere sekiz milyon euro civarında yanlış hatırlamıyorsam. Ama ciddi maaşı var Dybala'nın. Yani buraya getirmeye kalksanız beş altı milyon euro ödemek zorundasınız. E, orada Mertens kalacak. Mertens'in bir durumu var. E, Mertens'in bence Galatasaray yönetimi önüne ya da arkasına daha genç, Mertens'ten bir şeyler öğrenebilecek bir profil alması gerekiyor. Hani Dybala bu anlamda çok benim beğendiğim bir oyuncu olmasına rağmen doğru bir oyuncu değil. Yani diyoruz ya, Galatasaray buraya en şöhretli oyuncu değil, artık en doğru oyuncuyu getirmeli. Dybala çok iyi bir oyuncu ama Galatasaray'ın ekonomik planlaması için de bence doğru oyuncu değil.
Cemal Bey demiş ki kolaylıklar dilerim Ceyda Hanım, ben Cemal. Onur Bey'e sorum olacak. Fenerbahçe'de Mourinho en az iki üç tane büyük yıldız oyuncu alacak diye dedikodular geçiyor. Kendisinin yorumunu bu konuda merak ediyorum demiş.
Yani doğru yapılan açıklamalar da bu yönde zaten. Ya, ama Jose Mourinho için şunu ifadeyi kullanalım ki bunu Sayın Başkan da söyledi. Jose Mourinho isim vermiyor. Bir profil çiziyor Jose Mourinho. Ne istiyor Mourinho takımında? Evet, bu da ifade edildi. Hız, hızı arttıracak. Atletizmi, fizik gücü arttıracak oyuncular istiyor. Ben de Fenerbahçe için şu ifadeyi kullanmıştım. Bence kulüp tarihinin en gösterişli kadrosunu Fenerbahçe yönetimi kuracak. Ve bunun sonunda ne yaşanır bunu kimse bilemez. Ama kağıt üzerinde bence tarihin en iyi kadrosu oluşturulacak. Zaten elde iyi bir kadro var. Ben de Fenerbahçe'den minimum iki, maksimum dört çok önemli yıldız oyuncu transferi bekliyorum.
Zaten başkan da kendi ağzından söyledi.
Kendi de söylüyor zaten.
Öyle bir takım kuracağız ki kendi kendine oynayacak derim neredeyse. <laughs> Yani o yüzden e, bunu herkes biliyor. Yani şöyle bir şey var. E, Dybala, e, Mourinho'da öyle bir şey yok dedi. Alamayız dedi yani.
Yok dedi, evet.